Ayakkabısına. Ben insanların ayakkabısına bakarım. Düşman olarak görebilirsin beni ama bu biraz mesleki deformasyon. Daha önce çalıştığım mağazalardan kalma bir alışkanlık. İnsanların ayakkabısına göre yargılıyorum. Mesela Nike giyen bir insanla daha rahat anlaşabiliyorum. Çünkü rahatlığına önem verdiğini düşünüyorum. Geri planda tutuyorum kendimi. Klasik giyen bir insanla çok rahat anlaşamıyorum. Çünkü klasik hiç sevmiyorum. Adidas giyen insanları biraz daha atıyorum işte ofis ortamında çalışabildiğini hayal ediyorum. Çünkü çok rahat bir ayakkabı değil yani. Günün her saati ayakta durabileceğin bir ayakkabısı yok. Ama Nike gerçekten insan anatomisine, rahatlığına uygun bir ayakkabı ürettiği için onu giyen insanların önceliği rahatlığına verdiğini düşünüyorum. Mesela şey takıntım da yok. Bugün çok lüks bir restorana gideceğiz. Kesinlikle ona uygun bir kıyafet giyeceksin. Benim böyle bir takıntım yok. İsterse tight tişört giysin. Hiç problem değil. Nereye isterse oraya o şekilde götürürüm ben onu. Hani kapıdan dönme lüksü de yok yani. Ben bir yere gidiyorsam mutlaka oraya girerim. Aa işte kıyafetiniz uygun değil. Tamam, kıyafetimiz uygun değil. Zorlarım. Almadı mı? X başka bir mekana giderim.